Özellikle dışarıdan kaynak
Nebati, Konya Ticaret Odası toplantı salonunda düzenlenen iş dünyasıyla buluşma toplantısında on beş Temmuz'un FETÖ'nün stratejik ve jeopolitik konumuyla yükselen yıldız konumundaki Türkiye'nin seksen milyon vatandaşını tek tek hedef aldığı gün olduğunu söyledi.
şehadete erdi. on beş Temmuz Türkiye'nin herhalde bundan sonra onların cesaret edip gösteremeyeceği, bizlerin de artık çok daha farklı davranacağını bildikleri için karşılaşmayacağı bir kalkışmaydı. Batı medyası olmak üzere demokrasi sembolü olarak tanıtılmıştı. Biz millet olarak tankların önüne çıktık. Tankların altında bacağımızı, canımızı, kolumuzu kaybettik. Ama milleti de millet olarak devleti ve bayrağı da elhamdülillah hiç kimseye teslim etmedik. Rabbim bir daha böyle kötü günleri bizlere göstermesin.
Nebati, Konya'ya iki bin iki iki bin yirmi yıllarında seksen milyarın üzerinde yatırım kazandırıldığını belirterek, bütün hizmetler ve altyapı yatırımlarıyla kentin sanayide lider şehirler arasında yer aldığının dikkatini çekti.
Tabii kuraklığa yapılacak bir şey yok. Sulama alanlarının ancak artırılmasıyla giderilebilir. Bu konuda da Tarım Bakanlığı'yla da iş, işlemlerimiz, e, yoğun ortaklıklarımız devam ediyor. E, hem e, sulama sistemlerinin kurulması hem sulama, suların dağıtılması noktasında önemli adımlar atılıyor ama e, inşallah e, bu e, sıkıntılı durumu da aşmış oluruz. Ve dört virgül sekiz milyar lira sadece iki bin on altı ile iki bin yirmi arasında tarımsal destek sağladık Konya'ya. Ya boş durmuyoruz hep beraber karşılıklı. Sizler sanayide e, sıçrama yaparken tarımda da Türkiye hükümeti, merkezi hükümet gerekli destekleri sağlıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, Konya'ya, Konya bir örnektir. Konya'da işler iyi gidiyorsa Türkiye'de de işler iyi gidiyor demektir. Çünkü arazisi itibariyle elinin üzerinde ülkeden fazla bir araziye sahip. Nüfus itibariyle güçlü bir nüfus, sanayinin merkezi olma noktasında buradan sabahki sohbet ve biraz sonra yapacağımız soru cevaplarla da büyük bir enerjiyle döneceğimden eminim.
Yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele nedeniyle zorlu geçen bir sürecin ardından ekonomik yükselişin kaldığı yerden devam edeceğini dile getiren Nebati şöyle konuştu. İşler açılsın, ucuz kredi verelim, vergileri erteleyelim ve iş dünyası sıkıntılarını hissetmesin, çalışan da işten çıkarılma korkusuyla evine gitmesin diye bütün tedbirleri aldık dedi.
Bu ülkeyi Kapatalım, birileri batsın, dükkanlar kapansın, üretim kapansın, işler dursun mu diyecektik? Yoksa kapansak bile insanlara umut verelim. Bu ülkenin üreticileri, sanayicileri, ticaret, tüccarı geleceğe umutla baksın. Çalışanlar çalışma azmini devam ettirsin. İşlerini kaybetme korkusundan beri olsun düşüncesiyle hareket etmesi gerekiyordu diye ikinci yöntemi seçtik. İşler açılsın, ucuz kredi verelim, çekler yazılmasın, vergileri erteleyelim, ay başında kiralarını rahat ödesinler, İş dünyası sıkıntısını hissetmesin. Çalışan da akşam evine giderken ben işten atıldım, işten kovuldum, işten çıkarıldım, işten çıkmak zorunda kaldım gibi bir korkuyla evine gitmesin diye tedbirleri aldık. Ve dönem sonunda büyüdük.
Nebati salgın süreci kısıtlamalarının kaldırılmasının sevincini çarşı ve pazarda görüldüğünü, bu moralin olumlu yansımaları olduğunu ifade ederek dışarıdan gelen turistlerle beraber de yıl sonunda yirmi iki yirmi beş milyar dolar turizm geliriyle cari açıkta inşallah olumlu katkı sağlar ifadelerini kullandı.
Turizm potansiyeli var. Ee, şu anda şehir otelleri dahil olmak üzere İstanbul'u hariç tutuyorum. Otellerimiz elhamdülillah iç turizmin etkisiyle ciddi bir şekilde turizm canlanmış durumda. Dışarıdan gelen turizmlerle beraber de, turistlerle beraber yılın sonunda yirmi iki yirmi beş milyar dolarlık bir turizm geliriyle cari açıkta inşallah olumlu bir katkı sağlayacak.